Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Köy Garajı ve Sebze Meyve Hali esnafının tüm acil ihtiyaçlarına çözümler üreterek buradaki ticari hayatın yeniden canlanması için ziyaret gerçekleştirdi. Başkan Güngör burada Köy Garajı yanındaki kapalı otoparkı ve çevresini geçici olarak esnafların istifadesine sundu.
Sağ olsunlar. Başta ölenlere rahmet, kalanlara sabır ve selamet diliyorum. Bizi burada yalnız bırakmayan başta Cumhurbaşkanımızın talimatıyla vekillerimiz, başkanlarımız bizim yaralarımıza merhem oluyor. Son 2-3 günden beri atmış olduğu adımlarda bizi gerçekten buradan ferahlattırdı, rahatlattırdı. Birebir ihtiyacımız olan acil çözümlesi gerekenler sağ olsun. Acil olarak geldi başkanım, vekilim olsun. Muhtarı Gökhan Paşa'mız. Allah razı olsun, anında bize yerlerimizi açtı. Esnaf arkadaşlarımız mağduriyetlerini giderdi. Birebir acil olanlarını yerlerine yapıyor. Şu an hepsini yapmış olduklarını şey yaptı. Arkadaşlara taksim ettiler. Acil yapılması gereken 3 tane çadır, 15 tane de başkanımızın göstermiş olduğu köy garajının yeriyle 18 tane daha esnaflarımıza acil şey yapacak. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Hepsine sonsuz teşekkür ederim. Başta Cumhurbaşkanımız, ondan sonra vekillerimiz ve ondan sonra Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör ve çok sonsuz teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, Allah razı olsun birebir. Telefon açtığımız zaman birebir, yani şey olarak yok, birebir geliyorlar anında. Ne ihtiyacınız var? Nasıl bir çözüm üretiriz? Nasıl bizi rahatlatabiliriz? Elimizden gelen imkanları nasıl seferber edebiliriz? Nasıl sizi kolaylaştırırız? Allah razı olsun, ancak bu kadar olabilir. Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir'in de eşlik ettiği ziyarette Başkan Güngör, ticari faaliyetlerin devam etmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi.
Köy garajımızdayız, toptancı gıda alanındayız. El birliğiyle depremin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda da 9 noktada şehrimizde geçici ticari üniteler oluşturuyoruz. Bugün burada da toptancı sitemizin, gıda esnafımızın ve köy garajındaki esnafımıza destek olmak amacıyla yaklaşık 75 adet ticari ünite burada oluşturuluyor. Gördüğünüz gibi büyük bir kısmı kuruldu, faaliyete geçmek üzere. Çok az kısmı da hemen buranın yan tarafında, özellikle bizim garaj olarak düşündüğümüz alanda da 15'te orada inşallah ilave etmiş olacağız. Tabii ki devletimiz, Milletimizle işbirliği içerisinde büyük bir dayanışma ve üst düzeyde bir koordinasyonla kurum kuruluşlarımızın desteğiyle bunları hayata geçiriyoruz. Burada tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın depremin ilk saatinden bu yana tüm alandaki hem 3 defa gelip burayı ziyaret etmesi sürekli takip ediyor. İçişleri Bakanımız ilk saatlerden beri burada. Her gün milletvekillerimiz, kurum yetkililerimiz bizlere beraber koordinasyon toplantısı yapılıyor. O gün bir gün önce yapılanları ve eksik yedik ne varsa onları dile getiriliyor. Yeni politikalar ortaya konarak da bunlar her gün izlenerek devam ediyor. Hamdolsun hızlı bir şekilde şehrimizin ticari hayatını canlandırmaya çalışıyoruz. Biz hem milletvekillerimiz, hem parti teşkilatımız, hem odalarımız, esnafımız, hep birlikte belediye başkanlarımız sahada hemşerilerimizin hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Burada özellikle tüm kurum ve kuruluşlarımızın yetkililerine, sadece şehrimizin milletvekilleri değil, dışarıdan gelen bizim acımızı paylaşan çok değerli milletvekillerimize, aynı zamanda yüzün üzerinde belediyemiz var. Bunlar gerçekten her alanda, barınmada, beslenmede, özellikle esnaf siteleri kurulmasında, geçici ticari hizmetlerin kurulmasında çok büyük destek veriyorlar. Onların hepsine de yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah hızlı bir şekilde normal hayatımıza geçmeye çalışıyoruz. Tabii ki geçenlerimizi geri getiremeyiz. Allah tekrar onlara rahmet eylesin. Yaralarımıza da Rabbim acil şifalar diliyoruz. İnşallah el birliğiyle şehrimizi tekrar imar etmeye gayret ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir de sorunlarımızı hep birlikte çözmeye çalışıyoruz dedi.
Bugün şehrimizin her yerinde aslında dolaşıyoruz. Esnafımız, vatandaşımız, ihtiyaç sahibi, canı yanmış, evi yıkılmış, iş yeri yıkılmış, kim varsa, mümkün olabilen ne çözüm varsa ona çalışıyoruz aslında. Hem belediye başkanlarımız, hem milletvekillerimiz, devletin bütün kurumları diyelim daha doğrusu. Tabii öleni geri getiremeyiz ama hayatta kalan vatandaşlarımızın da ticari hayatını devam ettirmesi için bazı adımlar atmamız lazım. İşte kısa sürede attığımız adımlar bunlar aslında. Arkamızda görüyorsunuz 112 metrekarelik çadırlar. İşte sol tarafımızda daha küçük çaplı. Toptancılarımız için, büyük çaplı işyerleri için bunlar kullansınlar geçici süreyle diye. Daha küçük çaplı işyerleri için tohumcular, veterinerler, daha küçük çadırlar kurduk. Şimdi böyle vatandaşımızın hayatını, ticari hayatını canlandırması için atıyoruz adımları ama arkasından kalıcı adımlar da atılıyor. Evet. Hem Büyükşehir Belediye'miz hem Çevre Şehircilik Bakanlığımız zemin çalışmaları yapıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığımız oralara kalıcı konutlar, kalıcı iş yerlerini planlıyorlar. Tabii buraları yaparken de buradaki esnaflarımızla konuşarak hayatlarını kolaylaştıracak adımlar atıyoruz. Bu şu, hepimizin acısı, onların da acısı, bizim de acımız, sizin de acınız.
Acılarımızı birlikte paylaşıp sorunlarımıza kısa süreli çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bu kapsamda burada böyle bir alan inşa edildi. Emek veren herkese teşekkür ederiz. Tabii ki başta Cumhurbaşkanımız bu talimatı veriyor vatandaşımız mağdur olmasın diye. Sonra İçişleri Bakanımız ekibiyle birlikte depremin başından beri burada. Büyükşehir Belediye'miz, bizim Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye'miz ve başka illerden gelen Büyükşehir Belediyeleri yardımcı oluyorlar. Jandarma askerimiz bize çok yardımcı oluyor. Bu ekiple buraları kurma konusunda onlar bize yardımcı oldu. İşte Tuğgeneralimiz Gökhan İnan Paşa ekibi, hepimiz birlikte, vatandaşlarımızla da birlikte, burada köy garajı esnaflarımız da var. Onlar da bize yardımcı oluyorlar. Yani kimi bir ucundan tutuyor, işte kimi çay getiriyor, kimi çadıra yardımcı oluyor. Birbirimizin halinden anlayarak sorunlarımıza çözüm olmaya çalışıyoruz. İnşallah da böyle yaparak vatandaşımızın bu büyük acısını inşallah kısa sürede telafi edecek adımlar atacağız.